Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün aramızda Gaye var. Gaye'ye bugün yeni yıl makyajı yapacağım.
Evet, çok heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım.
Hı? Siz de belki bunu birazcık değiştirip okullarda yapabilirsiniz. Okullarda derken yani okul partisi, ev partisi bir şey, arkadaşlarınıza doğum günü falan filan. Oralarda kullanabilirsiniz. Hatta renklerini değiştirip kullanabilirsiniz belki. Gaye'cim senin de bu arada kanalın var değil mi?
Evet.
Gaye Korgül diye bulabiliyorsunuz. Gaye Korgül yazınca çıkıyorsun değil mi? Tamam. Öyle bulabiliyoruz. Ne yapıyorsun sen? Sen yurt dışında okuyorsun.
Fransa'da.
Hı hı. Fransa'da okuyorsun. Onunla ilgili videolar çekiyorsun değil mi?
Aynen, hayatımı anlatıyorum. Geziyorum.
Neler yaşıyorsun orada Gaye hayatını anlat.
Türkiye'yi özlüyorum.
Neler yapıyorlar sana?
En son Türkiye'ye geldiğimde kebapla konuştum özlemden işte yani.
Ay yazık, yok mu kebap?
Evet. Yok.
Gerçekten.
Böyle sandviç de var. Çok saçma.
Ha, gördüm o videonu. Kebap değil yani.
Hmm.
Al işte. Yurt dışında okuyunca kebap yiyemiyorsunuz.
Yani. Garip garip icatlar. Evet. Çok kötü.
Kebap yiyemiyorsunuz. Okumayın yurt dışında. Türkiye'de okuyun. Kebap yiyin. Değil mi?
Annelerinizi üzmeyin. Özlüyorlar.
Ya annenizin yemeklerini yiyin. Ya iyi oldu sana.
Aynen.
Annenin yemeklerini yiyor muydun burada?
Hayatımda tavuk suyu çorba sevmem. Canım kokusu falan geliyordu böyle.
Ya işte Türkiye'den gidince özlersiniz tavuk suyu çorbaları.
Hayat.
Onun için anne yemekleri yenilsin. İleride ne olacağı belli olmuyor.
Anneler candır.
O arada ben seni boyayacağım. Yemeklerini ye.
<laughs> İyi besler.
Tavuk suyu çorbanı iç. Buradan da bir yılbaşı partisine git.
Aynen.
Gri boyuyorum şimdi. Gümüş bir gri yaptım.
Hı hı.
Bu gümüş griyi böyle göz kapağının yuvarlağı bitene kadar boyayalım. Sen böyle değişik şeyler yapıyorsun değil mi? Böyle makyajlarını ben seni görüyorum normalde.
Böyle boş vaktim olunca ben de böyle
İlginç makyajlar falan görüyorum yani. Sen kanalda da yapsana böyle şeyler.
yapacağım.
Ben yine senin videolarından birinde gördüm. Bir okulda bir şey mi vardı sizin? Korku.
Ha.
Ha, Halloween şey miydi o?
Şeye benziyor da bizim okul Hogwarts'a. Cadılar Bayramı için şey yapmıştık.
Bir şey yapmıştınız değil mi?
Ben Joker olmuştum.
Ha, ay bizde Ege Joker hastası. Ben de bir Joker makyajı yapmıştım geçen dönem. Aa, bu sene de şey yaptık. Harley Quinn.
Ay işte normalde kızlar Harley Quinn, işte erkekler Joker oluyor ya, biz tam tersini yaptık.
Harley Quinn mi oldun?
Ben Joker oldum.
Ha, onlar mı Harley?
Nathan diye bir arkadaşım Harley Quinn oldu.
<laughs> O da iyi.
Değişik bir tecrübeydi.
Harley Quinn'i biz bir de şey yaptık. Barbie bebeği, sıradan bir Barbie bebeği Harley Quinn'e çevirdik bir videoda. Üst tarafı da kırmızıya boyadım. Farımı birazcık sulandırdım. Şöyle kalınca bir kırmızı yapıyorum. Kuruyunca dağıtacağım onu. Normal farlar da bazen sulandırınca iyi renk veriyor. İlla böyle su bazlı boyalar bulmak zorunda değilsiniz. Evdeki farları da böyle sulandırıp deneyebilirsiniz.
Kuruyunca da toz far etkisi yaratıyor. Şöyle fırçayla geçince.
Ben evdeki farı sulandırsam olur mu böyle?
Olur, bir dene. Ben deniyorum yani hani su bazlı etkisi olmayan farlarda da deniyorum.
Hı.
Gayet de su bazlı oluyor. Çok da güzel boyuyor. Şimdi bu aşaması bitti. İnce fırçayla şimdi şey gireceğim. Beyazla karlar yapacağım gözlerinin üstüne. Ay bu kar da zordur. Böyle çıkartmalar da var aslında ama ben çok sevmiyorum o çıkartmaları ya.
Evet.
Böyle elde yapmak hoşuma gidiyor benim.
Ben onu çıkartma zannetmiştim.
Çıkartmaları yapıştırıyorsun.
Aynen.
Yurt dışında daha çoktur, değil mi?
Neler var canım bu makyajla, tırnakla ilgili.
Çok değişik.
<clears throat> Saçla ilgili falan.
Evet yani şey.
Saç dövmesi diye bir şey var.
Ha evet, onları gördüm ben. İnternette gördüm onu da.
Hı.
Geliyor ama buraya da kısa sürede. Daha görmedim ama şey.
İnternetten söyleniyor değil mi?
Gelir saç dövmesi de.
Saçma bir şey o zaten ya.
Evet.
Garip.
Garip bir şey.
<laughs> Niye saçıma yıldız yapayım öyle?
Leopar desenli gördüm ben.
Ay.
Saça.
Cadılar Bayramı için birebir de. <laughs> Ben de çok severim böyle yüzümün oynanmasını.
Şimdi gözüne en son siyahı en son çekeceğim bulaşmasın diye. Dudağına baston yapasım var.
Saçımı da yeşile boyamıştım.
Aa evet. Dudağına şey yaptım. Şekerler vardır ya. Baston şeker.
Çok da güzel oldu.
Evet. Bitti. Gaye'nin yeni yıl makyajı bitti.
YouTuber'lar nasıl bir şey yapıyor? Böyle yapıyorlar.
Hı, öyle şeyler yap.
Böyle yapıyorlar.
Bu renkleri değiştirebiliriz. Bak gri'nin yerine yeşil de kullanabilirsin. Yeşil, kırmızı, beyaz.
Evet.
Yeşil de güzel olur. Gaye böyle gezecekmiş bugün.
Evet.
Görürseniz yolda, tamam mı?
Hiç şaşırma benim.
Şaşırmayın, o Gaye, tamam mı?
Aynen. İstanbul'da böyle gezeceğim bugün.
Bu gözle gezebilirsin. Ağzı bilemem yani, ağzı sil de bu gözle gezilir.
Tabii canım. Hay, ben ağza bayıldım zaten en çok.
Ağız şey ama <coughs> yağ bazlı boya ya. Bir şey yiyip içersen böyle birazcık bozulabilir ama gözlerin far olduğu için kuru, o bozulmaz.
Çok güzel, bayağı güzel.
Yağ bazlı boyalar biraz daha çabuk bozuluyor ama kurular, farlar çok uzun kalıyor.
Noel'de aynısını yapacağım ben de şimdi.
Yapamazsın.
Yapamam. Doğru. Şunu hayatta yapamam.
Patenti benim, yapamazsın. <laughs> Vermem. Beğendiniz mi arkadaşlar? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara yazıyorsunuz. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi Gaye'nin bu makyajını? Tamam mı?
Ha şu...
Yorumlarınızı bekliyoruz. O zaman seni de takibe alıyoruz.
Evet.
Takip ediyoruz. Fransa'da neler oluyor? Nasıl okunuyor? Nerede ne yeniyor? Nerede içiliyor?
Nasıl ne? Aynen.
Makyaj malzemesi bakalım nereden alınıyor? Değil mi? Bunları öğreniyoruz Gaye'den.
Ha. Benim saç maceralarım da orada.
Ay evet. Gaye'nin rengarenk saçları oluyor bazen.
Gördüğünüz gibi.
Bugün en normal haliyle gelmiş buraya.
<laughs> Evet, mavi.
Normalde mor, sarı, pembe, yeşil, lacivert falan oluyor. Onları da <laughs> seyredebilirsiniz Gaye'nin kanalında.
Yani ben böyle çıkmam dışarı pek de bir aynen.
Normal. Evet. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay. Yeni videolarda görüşmek üzere. UmiKids Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın, olur mu arkadaşlar? Bay bay.
<laughs>
Arkadaşlar, YouTube bizim için artık çok güzel bir uygulama başlatmış. Hemen buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da hemen buradaki pencereleri tıklayarak buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hem de bunu bütün telefonlar ve tabletlerde yapabilirsiniz. O zaman iyi seyirler.